Teşekkür ederim.
Nihan otur salatayı yiyin oğlum.
Zehra.
Teşekkür ederim.
Ördeğini göster Zehra. Bak kameraya bak.
Zaten kalkmıyordu. Ben de oturayım bari ya.
Nurevşan.
Çayı ısıtalım.
Beğendiniz mi oyuncaklarınızı? Zehra onu bana ver.
Hadi Canan çek.
Onu bana ver. Ha, kameraya çekiyorum. Girme ortaya.
Kameramı.
Ha.
Şöyle kamera.
Zehra. Ördeğini bana ver.
Bak hazırım. Bak.
Şuna hı yaptı.
Bak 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 bak.
Zehra. Hmm, Zehra.
Bak bak bak.
Kızdır da.
Hmm. Ama eli dolu.
Vermem de.
Eli dolu.
O- Onu, onun çekmek istiyorum ya.
Zehra.
Ver. O benim ver.
Al da hı yaptım.
Zehra.
Benim. Gördün mü? Tipi.
Al.
Ver o benim. Ver ha. Çok kurmalar.
Hı de. Hı de ona bak.
Hmm.
Ablaya hı yap.
Yap bak.
Hmm.
Yap yap.
Hmm.
Ama yüzü gülerek yapıyor.
Ya, ya bak, ya bak dede.
Saçlar kötü.
Bir daha yap.
Quack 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 quack. Quack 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 quack.
Zehra.
Quack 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 quack.
Normal Türkçe konuşun ya.
<laughs> Bak bak de bak.
Quack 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 quack.
Zehra şekerini yedin mi?
Quack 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 quack.
Nurevşan sen kardeşini konuştur nasılsın falan de.
Şekerini yedin mi Zehra?
Nasılsın? Şekerim var benim.
Bak ablanın da şekeri var.
İyiyim de Zehra. İyi misin Zehra?
<laughs> Yemiyorum.
Quack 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 quack. Atla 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 quack quack quack. Dün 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 quack quack. Quack quack quack. Bak kulaklar burada.
Ya hadi hı yap ablaya.
Kulaklar buraya quack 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 quack. Quack quack.
Hı hı. Ne ettin kirlettin ağzını?
Aa. Aa. Çok güzelmiş.
Ah diyor bak. Aa, aa. Aa.
Bak.
Karga demesin.